İki çocuklu mutlu tariflerden merhaba. Bugün sizlerle beraber 7 ay ve üzeri bebeklerinizin yemeklerine ve çorbalarına ekleyebileceğiniz güzel bir bebek salçası yapacağız. Bebek salçası nasıl yapılır, nasıl saklanır hepsini detaylı olarak anlattım. Hadi gelin beraber bu güzel salçanın yapılışına bakalım. Salça yapımı için gerekli malzemeler: 1 kilodan biraz fazla burada kullandığım biber var. Şu anda tam biber zamanı. Bu tarifi de çokça annemiz istemişti benden. Ben de özellikle mevsiminde olan sebzeleri yapmak istiyorum ki her annemiz rahatlıkla ulaşabilsin. Şimdi pazarlarda, marketlerde, manavlarda biberi rahatlıkla bulabilirsiniz. 1 saat sirkeli suda güzelce bekletip yıkadım biberlerimi. Yine 2 litre de pişirmek için içme su kullanacağım. Şimdi gelin beraber salçamızın yapılışına bakalım. Yıkayıp hazırladığım biberlerimin yeşil tepelerini içine bastırarak tohumlarından ayırıyorum. Burada tohumları ayrı bir kaseye aktararak biberin içini güzelce temizliyorum. Biberimi ikiye ayırıp içindeki beyaz ve tohumlu yerleri de tekrar temizliyorum. Bu şekilde tüm biberlere aynı işlemi uygulayıp bir tencereye alıyorum. Biberlerimi doğradıktan sonra güzelce yıkıp tohumlarını iyice temizledim. Ben burada büyük büyük doğradım ki biberler piştikten sonra kabuklarını daha rahat soyabileyim. Ben kabuksuz salça haline getireceğim. Eğer siz kabuklu yapacaksanız daha küçük küçük doğrayıp o şekilde de pişirebilirsiniz. Şimdi 2 litre suyum vardı. Onu burada ekliyorum.
Orta ateşte biberler iyice yumuşayana kadar pişmeye bırakıyorum. Kırmızı biberlerimi 1 saate yakın pişmeye bırakmıştım. Şimdi çatalla kontrol edeceğim pişip pişmediğini. Eğer çatal biberinize giriyorsa biber pişmiştir. Gayet güzel pişmişler. Şimdi ilk sıcağı çıkması için daha çabuk böyle bir cam kaseye alıp biberlerimi soğumaya bırakacağım. Tenceremi bir kenara alıp biberlerimin ilk sıcağın çıkmasını bekliyorum. Burada ufak bir püf noktası anlatmak istiyorum size. Biberlerimin kabuklarını soyacağım için bu şekilde bir buzdolabı poşetine ihtiyacımız olacak. Biraz sıcağı geçtikten sonra poşetin içine koyup o şekilde ağzını bağlayıp güzelce yumuşamasını bekliyoruz. Şimdi biberlerim soğuyunca buzdolabı poşetine aktaracağım. Biberlerim iyice ılındı. Şimdi buzdolabı poşetinin içine tüm biberlerimi alacağım. Poşetimin ağzını güzelce kapatıp kabukları yumuşayana kadar biberleri 1 saat bekleteceğim. Evet, biberlerim 1 saat dinlendi. Kabukları iyice gevşemiştir. Şimdi açıp kabuklarını güzelce soymaya başlayacağım. Böyle yaptığınız zaman daha rahat kabuklarını soymuş oluyorsunuz. Şöyle bir tane de gösteriyorum. Gördüğünüz gibi tuttuğunuz zaman kabuğu hemen elinize geliyor. Tüm biberlerin kabuklarını soyarak cam bir kaseye alıyorum. Tüm biberlerimin kabuklarını güzelce soydum. Size şöyle göstermek istiyorum çıkan biberi ve soyduğum kabukları da aynı anda göstermek istiyorum. 1 kilo biberden bu kadar kabuk çıktı. Salça yaptığınız zaman vursanız da bazı küçük küçük pürtükler ağza gelebiliyor. Bebeklere yaptığımız için bu burada çok önemli bir noktaydı. Şimdi bir doğrayıcı veya rondonuz varsa rondodan biberleri güzelce geçirip püre haline getiriyoruz.
Evet, biberlerimi püre haline getirdim. Şöyle göstermek istiyorum size. Önce doğrayıcımı güzelce temizleyeyim. Mis gibi bir biber püresi koktu. Kıvamı da gerçekten harika gözüküyor. Tam yemeklik, tam bebeklerinizin ağzına layık. Burada bir boş tencereye vurduğumuz biber püresinin hepsini ekliyorum. Ben burada bir taşım daha kaynatmak istiyorum ki biber salçamız iyice pişsin, iyice böyle kıvamını alsın diye. Şöyle görüyorsunuz zaten kıvamını, bir harika gözüküyor. Son kalanları da atayım. Bakın gördüğünüz gibi ufak bir kabuk kalmış. Hemen fark ediliyor o kabuk. O şekilde yemeğe de girebilirdi. Şimdi biberimi bir taşım kaynamaya ocağıma alıyorum. Biberlerimi güzelce pişirdim. Pişirirken muhakkak sık sık karıştırın ki dibi tutmasın. Ve soğuttum. Çünkü şimdi artık kaldırma zamanı. Neyde saklayacağım ben biber salçalarını bebeklerim yemeklerinde kullanmak için? Böyle bir buzluk poşeti var. Yani buz poşeti diye satılıyor. Bunu marketlerde, internet sitesinde rahatlıkla bulabilirsiniz. Bunu kullanmak için de böyle bir huniye ihtiyacınız var. Poşetin ağız deliği küçük olduğu için böyle huniyi takıp yukarıdan akıtarak poşeti rahatlıkla doldurabiliyoruz. İkinci olarak neyde kullanabilirsiniz? Et sularında, peynir altı sularında rahatlıkla bu poşeti kullanabilirsiniz. Yine buz kalıbı kullanabilirsiniz. İstediğiniz miktarlarda ekleyip yemeklerine kadar koyacaksınız. Bu donduktan sonra saklama kaplarında veya kilitli poşetleri aktarıp kullanabilirsiniz. Günlük yapacaksınız da muhakkak cam kavanoza koyup buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Ben şimdi rahatça doldurabilmek için salçamı böyle cam bir sürahiye aktarıyorum.
Evet, şimdi size göstermiş olduğum poşeti ilk önce dolduracağım. Poşete huniyi taktım. Yine alttan iyice bastırıyorum ki doldururken salça dışarı taşmasın diye. Bir miktar salçayı huniye aktarıyorum. Bir kaşık yardımıyla güzelce poşetin dolmasını sağlıyorum. Tüm poşet dolana kadar da aynı işlemi yapıyorum. Salçamı tüm poşete doldurdum. Şöyle de yakından göstereyim size. Bunu istediğiniz miktarlarda donduktan sonra açıp, yani poşeti kırıp o şekilde bebeklerinizin yemeğini ekleyip koyabilirsiniz. Onu şimdi kenara alacağım. Benim en çok kullandığım buz kalıpları. Bunlar daha rahat ve pratik oluyorlar. Burada kaşıkla istediğim miktarlarda kalıplara koyup her ikisini de donması için derin dondurucuya kaldıracağım. Beraber hazırladığımız biber salçaları artık kullanmaya hazır. Yapın, deneyin, asla pişman olmayacaksınız. İsterseniz buz kalıplarını istediğiniz miktarlarda ekleyip bebeklerinizin yemeğine koyabilirsiniz. Veya buz poşetinde dondurup parçalayarak istediğiniz miktarda yine bebek yemeklerinize ekleyebilirsiniz. Hayır ben günlük yapacağım derseniz ufak kavanozlara koyup buzdolabında da muhafaza edebilirsiniz. Her şekilde de bebeklerinizin yemekleri, çorbaları daha lezzetli olacaktır. Şimdiden yapacak olan annelerin, babaların ellerine sağlık. Bebeklerimize ve çocuklarımıza da afiyet olsun diyorum. Eğer bu tarifimi beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna basmayı, bu ve bunun gibi güzel tariflerimden, videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İki Çocuklu Mutlu Tarifleri izlediğiniz için teşekkürler.